Arkadaşlar merhabalar.
Arkadaşlar merhabalar.
Bugün size sürprizimiz var. Gördüğünüz gibi kaktüsle çıktım karşınıza. Dün zeytinin bir kaktüs videosunu paylaşmıştım.
Zeytinin
Oğlum da tesadüfen kaktüs,
tesadüfen kaktüs.
Bu canavar da benim söylediklerimi aynen tekrarlıyor ya.
Benim söylediklerimi.
Azıcık kapatacağım onu. Kaktüs siparişi vermiş.
Kaktüs siparişi vermiş.
İşte burada da zeytin var, görüyorsunuz. Zeytinin ona tepkisine bakın. Çok şirin bir şey. Zeytin biraz mesafeli.
Zeytin biraz mesafeli.
<laughs> Bakın nasıl tepki veriyor.
Tepki veriyor.
<laughs> Kaktüsü yine ısırıyor. Bırak oğlum beni. Eyvah eyvah. Ömer görmesin. Kaktüs de pek anlaşamadı. Eyvah.
Ben sana yapacağımı bilirim Zeytin. Görürsün sen şimdi. Kaktüs can çekişiyor arkadaşlar. Kapatayım bari şunu kurtarayım. Hey! Beni bırakır mısın? Zeytin beni bırak. Lütfen yalvarıyorum sana. Zeytin beni bırak. Zeytin seni döverim bak. Yok, dinlemiyor.